Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyi, e, sağlığınız, hayatınız iyidir, güzeldir, her şey iyidir. Bugünkü bölümümüzde Lucky Block'un ikinci bölümünü yapıyoruz, ikinci serüvenini. O geçenki öldürdüğümüz, e, ortaya çıkan arkadaş Dane vardı. Gördüğünüz gibi kaybolmuş, gitmiş. Daha doğrusu server'ı kaydetmemiş. Sıfırdan başa başladık. Mavi yaptık geçen gün, yeşil yapalım bakalım yeşilde neler çıkacak. Ee, kaldığımız yerden ikinci serüvenden devam edelim. İkinci bölümden. Ee, şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Ee, bu arada kalitede sıkıntı varsa görüntü kalitesinde kusura bakmayın. Hala düzeltmeye çalışıyorum. Düzelmedi. Ee, bu arada bu serinin devamı olacak. Şöyle olacak. Burayı yapacağız. Şurayı yapacağız. Burayı yapacağız. Ondan sonra orada zırhlar çıkmıştı. Hatırlıyorsunuz, ok çıkmıştı, yağ çıkmıştı. Onları toplayacağız. Ee, neler çıktıysa ölmeden bitirebilirsem eğer bu serüveni, üstüme e, çıkan malzemelerle beraber, eşyalarla beraber e, Survival mod açacağım. Orada bin tane zombiyi yenebileceğim mi, yenemeyeceğim mi? Öyle bir challenge yapmaya çalışacağız. Bakalım ne olacak. Ha, hemen hızımızı kesmeden birinci bloğumuzu kıralım. Kırdık. Bir şey çıkmadı. Boş. Gerçekten de bir şey çıkmadı, boş. İkinciyi kırıyorum. Oh maşallah, bol bol yemeğimiz çıktı. Çok güzel. Geçenki bölümde hiç yemek çıkmamıştı. Ee, savaşımızda kullanırız bunları. Bunlar da kullandıklar, mesela bunu kullandım. Bu bitti. Bu savaş yapacağımız sırada e, bir tane eksik olacak burada. iki, dört, altı, sekiz, on, dokuz tane var. Bir tane eksik olacak. sekiz tane çorbam olacak yani. Üçüncü bloğumuzu kıralım hemen hızlıca. Hay maşallah, bir sürü elmasımız, cevherimiz oldu. Kullanabiliriz bunları da. Bakalım işimize yararsa kullanırız. Ee, dördüncüyü kırıyorum arkadaşlar. Hemen hızımızı kesmeden. Sandık çıktı, balta çıktı. Ee, yiyecek çıktı. Güzel. Şu baltamızı alalım, dursun. Şöyle gidelim. Burayı da kıralım. Ne çıktı? Hiçbir şey çıkmadı. Güzel bir şey çıkmıyor ya. At etiketi çıktı. Savaşta ne yapacaksak? Allah! Aa, arkadaşlar patladık. <laughs> Korktum, gerçekten de korktum. Aa, gitti o kadar item. Bu arada o kadar item gitti. Yapacak bir şey yok. Böyle itemler gittiği zaman ee, kalıyor yani, yapacağımız bir şey yok. Şu çitleri de atalım. Kaldığımız yerden devam edelim. Buradan ne çıkacak bakalım. Ay maşallah, bir sürü müzik diski çıktı.
Sandığım, sandığımız duruyor orada. Bakalım dinletelim birini, ne çıkacak. Şunu koyalım. Dön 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 dön. Bunu koyalım. Tıp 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 tıp. Bunda ne var? Buna bakalım. Allah'ım nasıl ses var? Aha sese bak. Tamam çık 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 çık. Çok adam korkutucu bir ses var. Bu ne? Güzelmiş. O zaman şu muydu? Ha, bu tamam arkadaş, böyle usul usul çalsın. Bir de bunu da kıralım. Yemek çıktı. Güzel yemeğimiz oldu. O, o kadar çorbayı kaybettik, yerine gelir. Oh, piglonlara bak. Bunu çıkartacağım ya. Maşallah. Bir sürü domuz var. Bunları kessem aslında yiyecek olabilir. Bakalım şuralarda kesebileceğim bir kılıç falan verirse keseriz. Yiyeceğim olur. Oo güzel. Ender incisi verdi. Obsidian verdi. Güzel. Buradan ne çıkacak? Biz nereye geldik? Hadi. Hadi. Burada su var. Ee, ee, ne yapacağım ben şimdi? Ne bu? Açılmıyor da. Ne yapacağız? Şu an üstünde bir şey mi var? Şöyle bakalım. Lan üstünde bir şey yok. Aşağıda bir şey var mı? Aşağıda da bir şey yok. O zaman Ender incisini kullanalım bakalım. Allah'ım sana geliyorum. Oy! <laughs> Ta neredeydi o ya? Tamam, sıkıntı yok. <laughs> Aşağıya düşmeyin lan. Bana lazımsınız siz. Yanlış tarafa gidiyoruz. Hemen şuradan kaldığımız yerden devam edelim. Bu ne? Ne verdi? Sinon Satyum. Kutup. Anlamadım ama. Zıpladım diye elmas mı verdi? Güzel. Yiyecek çıktı. Elmas çıktı. Bir şeyler yapabiliriz. Bot verdi. Giyelim. Burada ne verdi? Oy maşallah. Güzel güzel. Çok güzel. Burada ne var? Allah. <laughs> Ha nereye gitti? Gel buraya. Nereye kayboldu yine bu? Şuraya mı gitti? Kayboldu. Neyse kaldığımız yerden devam edelim. Bakalım burada ne çıkacak? Bir şey çıkmadı. Bu da boş çıktı. Allah. Ha, kalkan verdi, çok güzel. Burada ne var?
Ceketimiz. Ama bizim oh maşallah tilkilere bak. Burayı da kırdık son olarak. Bakalım şapka çıktı. Setimiz güzel. Bir de kılıç verseydi aslında. Kılıç yapabilir miyim ki ya? Şurada odun vardı, bir dakika. Kılıç yapabilirsem şu domuzları keseceğim. Hemen gidelim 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 gidelim. Hemen hemen hızlı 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 hızlı. Balta da gitti ya. Tüh. Bu ne? Beton. Şuradan açalım. Yeter mi ki bu kadar şey? Yeter herhalde. Yeter yeter. Bunu da şöyle çevirelim. Çubuk yapalım. Bunlar lazım olur. Dursun. Hemen şunu şöyle atalım. Şunu da şöyle. Oh. Ne güzel kılıcımız oldu mis gibi. Şunları keselim hemen. Yemeğimiz olsun. Gelin buraya. Pardon. Çocuk adam. Arada sana da kaydık. Oh. Tertemiz. Sen de keseyim mi lan? Sen de keseyim. Oh. Güzel oldu. Bu ne lan? Tabela çıktı. <laughs> Bunda ne çıkacak çok merak ettim. Aa, arı çıktı. Arıyı kesersem ne veriyor bana? Ha, öldü. Sinirleniyor musun? Sen agresifleşiyor. Aa, hepsi saldırıyor. Ah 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 ah. Gidin lan. Psikopatlar. Aa, götün dönüyor da vuruyor bak. Bak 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 bak. Serseri. Niye götün dönüyor? Hoş. Nerede o diğeri? Öldü mü? Yok değil mi başa? Yok ama niye ses geliyor? Şuna bak. Bir tane daha kıracağım ya. Ne çıktı? Aa, Nether yıldızı çıktı. Acaba aşağıdalar mı? Burada ne var? Büyük kitabı. Yazılı kitap. Bu tarafta gerçekten hiçbir şey çıkmıyor ya. Ah. Aa, labirent. Hadi. Hadi. Bu ne? Kırılıyor mu? Hiçbir şey de yok ki kırabileceğim. Crafting de orada kaldı. Balta falan yapabilirdik. Neyse arkadaşlar. Bu bölümü burada bitirelim. Sonraki bölümde buradan çıkmaya çalışalım. Onun videosunu çekeriz. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Kanalıma abone olup beğenirseniz çok mutlu olurum. Beni çok sevindirirsiniz. Ee, bir like'ı esirgemeyin arkadaşlar.
Ee, üçüncü serisinde açacağım bunun. Yakın bir zamanda atarım. Dün biraz video atamadım. İşimden dolayı meşguldüm, kusura bakmayın. Ee, birkaç gün daha atamayabilirim. Ee, sizleri seviyorum. Short videosu atıyorum. Onları izlerseniz sevinirim. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.